Boruto animesinde bir ölüm daha yaşandı gençler. Manga spoiler yemek istemeyen izlemesin. Merhaba arkadaşlar. Moshi Moshi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Boruto mangasının altmış altıncı bölüm sızıntılarını sunacağım. Ve bu bölümün muazzam olduğunu söyleyebilirim sizlere. Kanalıma abone olduysanız artık videomuza geçebiliriz. Evet, manganın yani altmış altıncı sayının önemli kısımlarını sizlere aktarayım. Sonrasında üzerinde konuşalım. Öncelikle manganın başlığı yani ismi sanırım Yap veya Öldür veyahut Öldür veya Öldür de olabilir. Evet, öncelikle Boruto ve Kawaki arasındaki diyalog. Boruto sol gözü açık bir şekilde Kawaki'den bir şey rica eder. Yani öldür beni kardeşim. Özür dilerim anne. Özür dilerim Hima. Evet, Boruto bunları söylüyor. Kawaki ise buna hazırlanmışsın Boruto diyor. Bunu senin iyiliğin için yapıyorum Boruto diye yanıtlıyor. Ve olanlar oluyor. Ne mi oluyor? Boruto'ya bu bölüm olmayan kalmıyor. Küplerle mi ezilmiyor? Sonra ismini unuttuğum için ve acele ettiğim için hatırlayamıyorum. Demir çubuklarla mı delinmiyor? Ama her şeyden önemlisi Kawaki Boruto'nun göğsünü deliyor. Bir delik açılıyor Boruto'nun göğsünde. One Piece karakteri Luffy'nin kardeşi Ace gibi. Ama Kawaki bunu yapmaya mecburdu. Bunu ondan kardeşi Boruto istemişti. Bu olmadan önce Naruto Boruto'yu kurtarmaya çalışıyor ama Boruto babasını Futon ile itiyor. Yani aslında Boruto ölmek istiyor. Evet, şimdi Kawaki versus Boruto'ya tekrar döneceğim. Manganın diğer kısımlarına göz atalım. Amado ve Kawaki'nin karması hakkında bilgiler veriliyor. Yani Kawaki'nin karmasının nereden geldiğini öğreniyoruz. Amado'nun yaptığı açıklanıyor. Manganın yüzde on beşi bu. yüzde yirmi dördü Momoshiki, Boruto, Naruto ve Kawaki sohbeti. yüzde on üçü bekleme. Diğer yüzde kırk sekiz ise Boroshiki versus Kawaki oluyor. Şimdi genel olarak bilgileri verdik. Geçelim yorum kısmına. Amado kısmında görünüşe göre Amado, Kawaki'nin sağ elini tedavi etmeye paralel olarak karmayı yeniden inşa etti. Ve bunu Kawaki istiyormuş gibi hissetmesini istedi. Onu uyandırmak için baskı uyguladı. Bu sözleri Eida Koda anlatıyor. Yalnız şunu söylemeden edemeyeceğim. Boruto babası ile aynı şeyleri yaşadı. Yani savaş alanında olanlardan bahsediyorum. Demir çubuklar, küpler ve ölmesi. İkisi de yaşadı bunları. Boruto kendini öldürmek istedi. Hatta Kawaki'den istedi. Ama neden? Yani bunu neden yaptı? Eğer Momoshiki'nin tamamlanmasını veya ele geçirmesini engellemek içinse Momo'ya zaten bir şey olmaz diye biliyorum. Yani Boruto ölse dahi bunu istemesinin sebebi belki de kendi elleriyle sevdiklerine zarar vermek istememesidir. Belki kendini öldürerek bir şeyleri kurtarabileceğini düşündü.
Acaba Jougan ne olacak? Boruto ölürse kayıp mı olacak? Veya Boruto öldü ama bu durumdan onu Jougan mı kurtaracak? Biz Jougan Jougan diye teoriler ürettik. Ne bileyim bir şeyler düşündük. Böyle olacak, şöyle olacak dedik. Adam öldü la. Neyse. Bu arada Kawaki aşırı güçlü. Küreleri çok iyi kullanıyor. Bu sırada ise Code ne yapacak acaba? Planı bozuldu. Acaba kaçacak mı? Ki kaçmazsa bence öldürülecek. Kim vurduya gidebilir. Kawaki'nin durumu da bence içler acısı. Neden derseniz kardeşini öldürüyor. Yani bunu yapmak zorunda kalıyor. Ama bu zorunluluğu sanırım ondan başkası bilmiyor. Ki bilenler de ona yardım edecek kişiler değil bence. Ve bu yükün altında kalacağı kesin. Evet, bu da demek oluyor ki Kawaki'nin kötü olmasının sebebi veya kötü olması açıklanıyor. Evet, bir diğer karakterimiz, hiç gözükmeyen karakterimiz Sasuke. Sasuke'yi hiç göremiyoruz. Öğrencisi ölüyor. Kendisi nerelerde acaba? Ama kesinlikle time skip öncesi bir şeyler yaşanacağı kesin. Her neyse, Kawaki'den çok Naruto'nun halini merak ediyorum. Yani o çaresizliğini görmek beni üzecek. Naruto nasıl ailesine anlatacak? Boruto'nun yani oğlunun öldüğünü nasıl açıklayacak? Hinata nasıl dayanacak? Kardeşi Himawari nasıl dayanacak? Hüzünlü sahneler bizi bekliyor gençler. Ailesinden sonra arkadaşları ne yapacak? Sarada'nın bu haberden sonra gözlerinde bir değişim yaşanacak mı? Artık yaşansın ya. Şu kız bir power up alsın artık. Yani gözleri hakkında diyorum. Mitsuki ne olacak peki? Güneşim dediği kişi öldü artık. Kimin yanında olacak? Yoksa delirip Kawaki'nin peşine de düşebilir yani. Anlayacağınız bu bölüm bir patlama yaşandı. Twitter'da bile tonlarca paylaşım yapıldı Boruto adına. Shikamaru ve Naruto köyden çıkarken sağ salim dönecekleri adına Hinata'ya söz vermişti. Nasıl geri dönecekler sizce? Veya geri dönebilecekler mi? Belki de birden fazla ölüm görebiliriz. Time skip çok yaklaştı. Sanırım ilerideki yani altmış yedinci manga time skip önceki son sayı olacak. Ve Boruto'nun ölümü son ölüm olmayacak. Time skip yaklaşmış derken şimdi Boruto, Shikamaru falan hep Kawaki'nin yanında. Acaba onların arasında bir şey yaşanacak mı? Kawaki onları bir yere yollayabilecek mi? Veya yollayacak mı? Daha sonra köye ne olacak? Bunların hepsini göreceğiz. Her şeyden önemlisi Boruto öldü. Ama time skip sonrası hayatta olduğunu biliyoruz. Ve daha güçlü bir şekilde. Peki bu nasıl oluyor? Sasuke'nin kendini feda etmesiyle oluyor olabilir. Boruto için ölecek, yani Boruto'nun tekrar dirilmesi için. Sasuke ölecek mi? Evet arkadaşlar, bu manga yani altmış altıncı sayı gerçekten üzücüydü. Belki de biraz sevindirici. Boruto'yu o kadar çok sevmeyen vardı ki belki ölüm haberiyle sevinecekler. Ama belki de üzülecekler. Boruto öldü arkadaşlar. Evet, son bir kez daha. Sayonara Boruto. Eminim videoyu çektikten sonra kaçırdığım yerler olduğunu fark edeceğim. Ama aceleyle yaptığım için biraz karışık anlatmış olabilirim. Elimden bu geldi. Destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.